Adamları göbek attı. Bugün öyle bir şey yapmayacağız ama göbek atlamış, dans ettirmiş adamım. Endişelenmeyin. Çok insana üzüldüm ben hayatta. En çok duygularını bastıranlara üzüldüm. Gerçekten söylemek istediğini söyleyemeyip dip köşe atanlara çok üzüldüm. Ölmüşlerdi. Hayatta yaşıyorlardı ama ölmüşlerdi. Onlardan olmayın. Büyük bağıracağız, tamam mı? Bıktım diye. Sizi bıktıran ne varsa şu ana kadar sevgili, eş, dost, aile, iş, bilmem ne, okul, eğitim, öğretmen ne varsa bağırın. Bıktım diye atarcasına birikmiş ne varsa. Tamam. Bir, iki, bağır. Bıktım. Siz hiç bıkmamışsınız. Küsme. O iddialı. Büyük bağırın, büyük. Endişelenmeyin. Bak Batman'a gideceğim. Kime söyledim? Bedrettin'e söyledim. Bak Batman nere, ben nere lan? Bak Batman nere, ben nere? Adamlar Batman'dan aradılar. A- abi gelmen lazım diye. Durum acil. Gideceğim. Kimler kazanacak hayatta unutmayın. Ne zaman utanıp ne zaman utanmayacağını bilenler kazanacak. Olmadık yerde utanmayın. Kaybedersiniz. Büyük kaybedersiniz. Bağırın şimdi. Bir, iki, kocaman bıktım diye bağıracaksınız, tamam mı? Öyle ağır abilik ablalık yok lan. Ben ne ağır abi abla gördüm burada göbek atıyorum. Bak her yerde anlatırım bunu, dileyene fotoğrafını yollarım. Turkcell'de bir şey, adam önemli bir müdür ve arkasında da yedi yüz kişi var. Ciddi görünme takıntısıyla hayatını kazanmış, saygınlığını kazanmış. Adam gülünce kendini güçsüz hissediyor. Gülünce kendini güçsüz hissediyor adam. Baba dedi sen kimsin, bana ne anlatacaksın, öyle bakıyordu bana. Sonra çıktı buraya, kravatı buraya taktı, ceketi de buraya, göbek attı burada. Hayatta başarınızı, saygınlığınızı nasıl kazandığınıza, neye endeksleyerek kazandığınıza dikkat etmelisiniz. O somurtuk suratınıza mı, hanımlar af buyursun, koca memelerinize mi? Bütün hayatınızı Allah muhafaza, öyle kazanmaya çalışırsınız da ziyan olur gider hayatınız. Büyük bağıracağız, tamam mı? Kocaman. Bıktım diye. Bir, iki, bağır! Bıktım! Sesimden daha çok çıksın, tamam, benden daha çok. Çok mümkün değil. Ama benden daha çok bağırın. Bir, iki, açın ağzınızı. Bak orada bir yerlerde mutlaka bir tıkanıklık vardır. Aranızda bu yoga işleriyle ilgilenenler, çakra ile ilgilenenler varsa bilirler. Şurası tıkandığında kendinizi ifade edemez olursunuz. Orası ne? Boğaz çakrası. Onu En kolay yolu fırsat bulduğunuzda kocaman bağırmak. Kocaman gülmek. Tamam. Bir, iki, büyük bağır. Bağır! Oh, bir rahatladık gibi. Ha? Şimdi anlamışsınızdır. Biraz da küfürbaz bir adamım. Oluyor bazen. Küfür etmeyen adamdan çok korkarım ben. Çok korkarım, bildiğiniz gibi değil. Sonuna bunun böyle bir lan koyalım, rahatlayalım, tamam mı? Bıktım lan diye bağıracağız. Biriken ne varsa atın çocuklar. Bak koca koca adamlar, kadınlar falan yapıyor. En çok bağırmanız gereken zamanlar bunlar. Eğer bir sesinizi duyuramazsanız mahvolursunuz. Ziyan olur hayatınız. Eğer sesiniz olması gerektiği yerde olması gerektiği kadar çıkmazsa ziyan olursunuz. Harcarlar sizi. Büyük bağırın. Bıktım lan diye. Bir, iki, bağır! Oh be, vallahi şimdi alkışlanırsınız. Bravo. Şimdi çocuklar biraz daha şu çakranızı açayım, biraz hızlanalım, uçağa da yetişeceğim. Biraz hızlanalım, tamam mı? Aslında iki gün tatil yapmak bir planım vardı. Son anda totomuzda patladı.